Babatorik.
Süper Lig'de Eskisehirspor kendi sahasında Fenerbahçe'yi konuk edecek. Fenerbahçe Ligi e, yani zaten ilk yarıya ilk yarı itibariyle ortaya koyduğu bir fark vardı. Hani bunun şöyle düşünüyorduk biz her zaman. Hani ben mesela Fenerbahçe puan kaybı yaşayabilir zaten ikinci devre itibariyle ama arkadan gelen takımların bir seri yapması mümkün müdür diye daha ilk haftada bir bununla ilgili soru işaretleri mesela Antep deplasmanında takıldı Galatasaray ve puan farkı ona yükseldi. Bundan sonraki süreçte hani ligin kaderini Fenerbahçe kendi kendine belirleyecek gibi gözüküyor. Eskişehir virajı önemli bir viraj, zorlu bir viraj. Tabii Emenike'nin de sakatlığı var. Önemli bir eksik olabilir ama Fenerbahçe'nin kadro derinliği şu anda hani e, birçok e, zaafı giderebilecek düzeyde. Hani bazı oyuncular mesela kaybedildiğinde daha zor olabilir başka takımlar için ama Fenerbahçe bunları daha kolay çözebiliyor. İçinde bulunduğu özel durumlarda, özel şartlardan da bir olumlu bir enerji çıkarmayı başarıyor. O yüzden ben çok kolay e, pes etmeyeceklerini düşünüyorum artık bu deplasmanları hani böyle e, şöyle söyleyeyim hani e, çabuk bitirip puan farkı anlamında pes etmeden, geriye düşmeden ve puan farkını koruyarak hatta benim tahminim belki daha da açılma ihtimalleri var. Açarak ligin sonuna doğru gidecekler. Eskisehirspor ise ikinci yarıya kötü başladı. Ndiaye'nin gitmesi Eskisehirspor açısından bence olumsuz. Yani, yani ilk yarı itibariyle kayda değer oyunculardan bir tanesiydi. Erkan'ın bir sakatlığı var. Bu maçta düzelir mi bilmiyorum. Türkiye Kupası gelecek araya. Ee, şimdi böyle önemli oyunculardan da kaybettikten sonra Eskişehirspor'un e, şansı biraz düşüyor. Fenerbahçe deplasmanda bile olsa bu maçın favorisi. Çünkü bir de hani Konya maçında çok fazla oyun olarak ben Fenerbahçe'yi beğenmedim, onu söyleyeyim. Yani kendi kalitesinin çok altında kaldığını düşünüyorum. Özellikle pozisyon yaratma konusunda sıkıntılar yaşadıklarını düşünüyorum ki zaten kilidi açan golleri de hem Egemen hem de Bruno Alves attı. Ee, bu biraz tabii soru işareti olabilir ki pozisyon da verdi, onu da söylemek lazım. Yani Konya ikinciyi bulabilirdi. Hatta birkaç kez bu şansı doğru pas tercihleriyle yakalayabilirdi. Tabii Konya da iyi bir takım Hleb'in gelişinden sonra, German'ın oynamasından sonra ama e, bu biraz soru işareti ama bunlar giderilecektir. Tekrar söyleyeyim, maça dönecek olursak ben Eskisehirspor karşısında Fenerbahçe'nin galibiyetinin tarafı olduğunu düşünüyorum ve aynı zamanda Ersun Yanal'ın bu son bu hani bu maçları son maçı da iyi tahlil edip bu maçlarda çok daha dikkatli olacağını e, öngörebiliriz. Çünkü zaten böyle söylüyor. O yüzden e, çok fazla sürprize yer vermeden e, ilerlemek isteyecektir. O yüzden de ben favori olarak Fenerbahçe'yi görüyorum.